Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa 2 oynamaya devam ediyoruz. 24. bölümdeyiz. Bir önceki bölümde Asya Kupası'nı başarıyla, hatta harika bir maçla, harika bir skorla kazanmayı bilmiştik. Şimdi önümüzde yeni maçlar var. Japonya'nın rakipleri yavaş yavaş güçleniyor. Vasco da Gama ile oynayacağız. Bilgi, Yoko bir süre bizimle olamayacak. Şifreleri Ishizaki söylüyor olacak şu sıralar. Onun dışında bir de haber vardı. Tsubasa, Roberto senin koçun muydu? Evet, Roberto şimdi Brezilya milli takımının koçu. Kazanacaklarını düşünüyorlar falan diye Misaki ile Tsubasa arasında bir diyalog. Şifremiz Ishizaki sevimli suratıyla bize şifreyi verdi. Bu şifreyle benim gibi bu levellerle rakibe karşı oynayabilirsiniz. Kadroyu ayarlıyorum arkadaşlar. Misugi ikinci yarı oyuna girecek. Oraya yine Matsuyama'yı almak istiyorum. Misugi'nin yerine burada Takasugi'yi alıyorum arkadaşlar. Takasugi 4 numara, 2 numara. Soda'nın yeri çok güzel. Soda burada oynasın. Matsuyama'yı da forvette kullanacağım. Haydi bakalım. Zaten Matsuyama kendi takımında forvet oynayan bir oyuncu. 10 numaralı formayla orta sahayı toparlayan Tsubasa ayarında bir futbolcuydu. Biz de Japonya milli takımında Matsuyama'yı forvette kullanıyoruz. Haydi başarılar çocuklar. Bakalım neler olacak. Şans bizden yana olsun. Artık zorlanacağız gibi. Gerçi 5. turnuvada zorlandığımı yine pek hatırlamıyorum. 6. turnuvada başlıyor zorluklar. Nerelerdesin utanmaz dedi ve maça başladık. Haydi başarılar. Matsuyama 9-10 üstüme hızlıca geliyor. Şöyle bir oyunculara bakalım. İsim, hiçbirinde isim yazmıyor. Bunların hepsi normal oyuncular olabilir. Bir deneyelim bakalım. Tsubasa'yla kaleye doğru gideceğim yavaş yavaş. 9 ve 10 numaraları bir durdursun bizi. Çalım deneyelim. Güzel. Hepsi siyahi futbolcu. Tamam, özellikleri yok bunların arkadaşlar. Muhtemelen özellikleri yok. Hatırlamıyorum. Kojiro Hyuga boşa kaçtı. Şu topu Hyuga'ya atabilirsem, Hyuga göğsünde indirebilirse teker teker herkese takır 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 çalım atacağım. Toplanın bakalım. Kimse durduramadı, kaleciyle karşı karşıyayım. Kaleciye süper çalım mı deniyorum. Çok asi bir şekilde üstüme doğru uçtu. Uçan kişi benim. Kale boş. Uçan kişi benim ama kale boş. Nasıl yapacağım? Bu topu kaptırma ihtimalim yüksek. Şöyle yapacağım. Evet. Kale boş arkadaşlar. Bir süper verkaç yapacağım. Ne yaptığımı anlamamış olabilirsiniz. Aa, adam çıktı. Kesebilirler. Kesebilirler. Kale boştu ya. Kahretsin, kale boştu ya.
Neyse, Matsuyama ile kullanıyorum. Aa, arkadaşlar büyük hatalarla başladım. Yer değiştirmeyi unuttum yine. Neyse, Misaki'ye atıyorum. Misaki'ye top yerden geldi. Bir fake. İkizlere gitsin. Çok güzel. 1-0 öne geçme şansını kaybettik az önce. 10 numaraları var. Kale kötü durumda. Bir fake daha yaparsam topu kaybederim. O yüzden en süper şutumu bir deniyorum bakalım. Jito ve ikizler bu şuta hazırlanıyorlar. Şimdi rakibin gücünü de burada öğrenmiş olacağım. Çok güzel. Vurduk. Kalecinin dikkati dağınık. Defans. Harikasın. Kaç adam geldi? Harikasın. Bu takımda fazla bir iş yok, söylüyorum size. 1-0 öndeyiz. Tebrikler çocuklar. Boşu boşuna üzülmüşüm az önce. Dın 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 dın. Vay be. Arkadaşlar hala çocukluğuma gitmeye devam ediyorum ya. 96 yılı mıydı? O dönemlerdeki Burak aklıma geliyor. Küçük Burak. Topu kaptık. Vay be, ne zamanlardı. Gerçekten çok çok güzel zamanlardı arkadaşlar. Zamanın kıymetini bilin mutlaka. Bunu bırakıyorum. Misaki ile kayıyorum. Tsubasa ile pas kesiyorum. Altın ikili bu topu kapar. Şut mu? Uuu. Kesin, kesin, kesin. Durdurun. Herhalde elle tutarım Wakabayashi ile. Süper uçarsam. Bu müziği duyunca neşeleniyorum. İşte en sevdiğim şeylerden birini gerçekleştirmek üzereyim. Matsuyama'yı kaleciyle karşı karşıya bırakacağım. Nasıl olacak bu? Bu top 5... Bir dakika, riske girmeyeceğim. Tamam. Pası atıyorum. 5 numaranın üstünden atıyorum özellikle. 5 numara topa hamle yapmaya çalışsın. Neyse, onu da açtı. Yakalarsa topu kaptırabilirim. Kalecinin üstüne Eagle şutu deneyeceğim. Çok sevdiğim bir süper şut. Kalecinin üstüne deniyorum. Bakalım neler olacak. Bu iş bu kadar dedi. Matsuyama topa doğru geldi, vurdu. Kaleci topu kontrol edemedi ve golü bulduk. Çok seviniyorum Matsuyama ile gol atınca. Bravo çocuklar.
Hadi dur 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 dur. Çok güzel. Pas verirler ama kayacağım. Oha! Olamaz böyle bir şey. Kaymama rağmen topu kesmeyi başardı Matsuyama. İkizler. Pas verecek. Süper pas kesme yapıyorum. Bu top bende. %95 ihtimalle bende. Matsuyama'nın pozisyonunu değerlendirirsek. Çat, çıt, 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 çıt. Kojiro Hyuga gidiyor. Bir kontra atak. Kojiro'ya müthiş bir ara pası Masao'dan. Kojiro topla buluştu. Kojiro Hyuga. Az önce kalecinin üstünde Neo Tiger şut deniyorum arkadaşlar. Hiç acımayacağım. Enerjilere acımayacağım. %100 gol bu. Top direğe çarpmazsa veya top patlamazsa %100 gol. 3-0 oldu. Çok rahat geçiyor. Daha ikinci yarı Misugi girecek. Kesin. Durdurun. Kesin. Dın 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 dın. Ishizaki mi? Hadi bir süper süper blok yapalım. Şut çekerse ah. Çok güzel bir hareket. Topa kafasını koyuyor böyle. Top yerden geldi. Güçlü bir voley olabilir. Bakalım buradan belli olur. Soda değemedi topa. Zor kurtardı Wakabayashi ama olsun. Sonuçta top bizde. Jito. Top Jito'ya yerden geldi ve 9 ve 10 numaraları karşıladı bizi. Uzaklaştırıyorum rastgele. Onlar topu uzaklaştırdı top. Atak devam edecek. Wakabayashi bekliyorum. Ya da çıkıyorum Wakabayashi ile. Hadi çık da al o topu. Çık. Müthişsin Wakabayashi. Harikasın Wakabayashi. Tsubasa ile ilerleyeceğim. Oo, müthiş pozisyon. Harika pozisyon. Ne yapsam? Bir kere daha mı Matsuyama'yı kullansam? Bir kere daha Matsuyama'yı kullanıyorum. Bir Eagle Shoot daha deneyeceğim arkadaşlar. Bu sefer kalecinin kurtarma ihtimali yüksek. Ama çok seviyorum bu şutu. Oho, yine gol. <laughs> Dördü bulduk.
Keşke Matsuyama da ileride böyle daha özel bir şut keşfetseydi. Oyunda en sevdiğim karakterlerden. Hikaru muydu? Hikaru Matsuyama. Oo, bu üçlü bu topu kapmazsa yazıklar olsun. Süper Tiger. Ayak uzatma, ayak uzatma. Süper kayış, süper takıl. Çat. Oo. Direkt kapmasını bekledim. Haydi bakalım. Bir gold combo yapıyorum Misaki ile. Tsubasa Misaki işbirliği. Çat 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 çat, direkt ceza sahası içindeyim. İmkansız oğlu imkansız. Göğsümle indireyim. Göğsümle indireyim. Haydi bakalım Tsubasa. Tsubasa'yla da üstüne drive şut çekeceğim kalecinin. Kaleci curun oldu yalnız. Bunu da yedi. Ne oluyor böyle ya? Bu ne kupası? Dünya Kupası ön hazırlık maçları gibi bir şey herhalde. Dünya Kupası maçları olmasının imkanı yok. Tsubasa. Ulan Tsubasa var ya, şov yaptın Tsubasa. Haydi Matsuyama'ya bir top daha. Kesemez. Kesemez. Oo, kesti valla. Misaki. Biraz da iş Misaki'de. Gold combo deniyorum. Beklendiği gibi. Şimdi Misaki'yi kaleci karşılayabilir. Bakalım. Karşılamazsa çalım deneyeceğim. Süper voley de var ama çalım deneyeceğim kaleciye. Haydi bakalım. Bir çalımda Misaki'den gelir mi? Bir çalımda Misaki'den geldi. Harikasın Misaki. Kale bu sefer çıkaracaklar. İçime doğdu. Vallahi içime doğdu. Kale boş. Hyuga'ya top yerden geldi. Vasco'nun kalesi boş arkadaşlar. Bu da direkten dönecek gibime geliyor. Gol oldu 6-0. İlk yarıda 6 gol bulduk. Bir kere top kaparsam, bir kere daha top kaparsam bir atak daha yapabilirim. Tamam, ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı Japonya 6-0 önde. Ishizaki'nin yüzü gülüyor. Taktikler, oyuncu değişikliği, kadro. Matsuyama'yı Takasugi'nin yerine alıyorum. Takasugi'nin yerine de Misugi'yi alıyorum. Haydi bakalım. Gözlere bak. Oyunun en sempatik karakterlerinden biri Ishizaki. Misugi ah.
Kazuo ile süper kayacağım. Hyuga ile hiçbir şey yapmayacağım. Çat diye kapmam lazım normal şartlarda. Çat. Bravo be. Harika bir top. Misugi gitti. Eğer 5 ve 4 numaraları bunu kesmezse bu top kaptırdık. Biliyorum. Acele ettim ya. Fazla gol, hızlı gol bulma hevesi. Çok daha akıllı oynayabilirdim. Bir ver kaç. Matsuyama kesemedi. 11 numara topu indirdi. 5 numara. Oo, Soda bu topu kesin alır. Eğer çalım atarsa bu top bizde. Şut çekti. Ama yine de yiyeceğim arkadaşlar. Bakın. Wakabayashi de bu topu elle kurtarabilecek. Aynen, çok yavaşladı çünkü top. Rın tın tı tı tın. Az önce beceremediğimiz pozisyonu bu sefer becereceğiz gibi. Misaki. Pardon, Misugi. Kalp hastası Misugi. Biraz bekliyorum zaman geçsin. Haydi bakalım. Maksat dönerse Kojiro boş. Çok rahat bir çalımda. Acaba bu kalecinin karşı karşıya zaafı mı var ya? Belki de süper şut çeksem yemeyecek. Tesadüfen bu taktiği bulmuş olabilirim. Bazı kalecilerin çünkü böyle zaafları oluyor. Süper şut yemiyorlar. Kaleciyle karşı karşıya kötüler. Misugi geldi. Ayak uzatırım ve topu kaparım arkadaşlar. Çat diye kaparım. Çat diye kaparım. Harika oynadık bu bölüm. Misugi. Şöyle güzel bir atak daha yapalım. Tsubasa'ya. Havadan geldi. İki oyuncu karşıladı. Bırakıyorum. Top ikizlere gelecek. O kaleci uyumadı yalnız. Şöyle o zaman. Kojiro'ya bir roşata çektirelim. Bugüne kadar hiç çekmedik. Neyse. Madem kaleci çıkmadı, göğsünle indir. Kaleciye git çalım at. Takır takır takır. İlk çalımımızda Kojiro'nun çalımı başarılı olmamıştı. Bakalım bu sefer başarılı olacak mı? İntikam zamanı. Biz uçmuştuk az önce. 8. Maçın ilk pozisyonunu hatırlıyorsanız Kojiro yine çalım atmaya çalışmıştı. Fakat kendi uçmuştu. İntikamı aldık.
Hyuga ile hiçbir şey yapmayacağım. Misugi ile pas keseceğim. Ah. Neyse, Kojiro hala takipte. Sıkıntı yok. Bir oyuncuyu beklettiğiniz zaman o onu kovalamaya devam ediyor. Bakın yine karşısına çıktı Kojiro. Matsuyama ile hiçbir şey yapmayacağım. Misaki ile kayacağım. Kojiro ile hiçbir şey yapmayacağım. Tsubasa ile pas keseceğim. Biz bu işi biliyoruz. Ben değil ha, biz. Kırmızı kepçiler. Ah. Kojiro Hyuga. Neo Tiger var. Şöyle ya, Tsubasa'ya vereceğim. Bakın müthiş bir pozisyon arkadaşlar. Harika bir pozisyona zemin hazırladım şu anda. Top Kojiro'ya geldi. Kaleci var. Fake ve top Misugi'ye gelecek. Ah, kaleci çıkmadı, uyanık. Şimdi kalecinin dikkati dağınık ve Misugi'nin süper röveşatası %100 gol demek. Oo. Uzaklaştır. Ah, çok zeki çıktı. Soda'yla o topu alırım. İşte Soda'nın burada olması harika oldu arkadaşlar. Top bizde. Çalım atarsa topu kaptık demektir. Müthiş bir kayışı var ya. Hakikaten Soda'nın kayışı harika. Bir kere daha. Bir kere daha. Bir kere daha. Ishizaki ile hiçbir şey yapmıyorum. Soda'yla yine süper kayıyorum. Pas verdi ama. Yine kesebilirim. Evet. Jito. Bu şutlarla bir şey yapamazsınız. Süper uç. Süper uç. Harika. Çat. Hadi bir uçurma daha yapalım. Bir uçurma daha. Oo, Kojiro. Tamam, madem öyle vur ya. 9. gole gidelim hadi bakalım. Ama kaleci bunu yemeyebilir bence şu anda. Yedi valla. <laughs> 9. Herhalde en farklı galibiyetimiz bu olacak.
Tsubasa veya Misaki keser. Keseriz. Keseriz. Hyuga kesemez de. Tsubasa veya Misaki keser. Tsubasa keser o topu. Biliyoruz, biliyoruz. Oha. Aa, Misugi toplara koşmuyor artık. Aa, o Soda değil. Ishizaki o. Değiştirdik. Tsubasa 560 gücü. Haydi ilerleyelim bakalım Tsubasa'yla. Normal çalım. Pas verirsem kim boş? Normal çalım. Uuu, faul. Kimle süper şut kullansam? Tsubasa'yla drive şut deneyeceğim arkadaşlar. Sola. Baraj böyle göğsüyle tırr diye kesebiliyor. Bakın. Barajı uçurdum. Bu takım demek ki çok kötü bir takım ya. Drive şutu bile çıkaramadı kaleci. Yalnız zaman geçtikçe cümleyi görüyorsunuz değil mi? Drive şutu bile çıkaramadı. Zamanın en güçlü süper şutu. Üçüncü takımda, ilk oynadığımız üçüncü takımda senin drive şutun bana sökmez diyen bir kaleci vardı. O sadece yemiyordu. Şimdi ne hallere geldik. Drive şutu bile çıkaramadı diyorum. Matsuyama'yı bekletiyorum. Kojiro'yu süper kayıyorum. Misugi'yi ayak uzatıyorum. Bu değer. Oo, harikasın. Bir de bunu deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Orta sahanın gerisinden Tiger Shoot çekiyorum. <laughs> Berbat bir takımla oynuyormuşuz. 11-0 ne ya? Kestik. Misaki kesti. Ah. Kapat. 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 Gol yok bunlara. Misaki kay. Tsubasa pas kes. <laughs> Harikasın ya. Bir de gold combo yapıyorum. Kaleciyle karşı karşıya bir kere daha kalacağız. Hadi bakalım. Bitirebilir hoca ya. Bitirebilir. Bitti. 11-0. Japonya yendi Vasco da Gama'yı. Var mı hikaye?
Ses. Tahmin etmek zor. Ses. Sence bu sene kupayı kim kaldırır? Yani birileri aralarında konuşuyor herhalde. Ses 3. Bence Japonya. Emin misin? Şu ana kadar hiç kaybetmedi. Kazanacaklar mı? Nah. Nah diyen kesin Ishizaki. Bence başka bir takım alacak. Brezilya da olabilir veya Almanya. Brezilya'nın kalecisi kim acaba? Oo. İtalya'nın kalecisinden bile daha iyiymiş. Oyun heyecanlanıyor gittikçe. Ama bazı kişiler onu hiç görmemişler. <laughs> Çok esrarengiz bir havaya sokuyorlar böyle. Kaleciyi hiç görmemişler arkadaşlar. Müthiş bir kaleci. Roberto da Brezilya'nın koçu. Bu sene onların. Ama Japonya'nın en iyi oyuncusuyla da... Ama Japonya'nın en iyi oyuncusuylaydı. Geçen seneydi sanırım. Hadi artık. Gitme zamanı. Bunlar kim acaba bu aralarında konuşanlar? Burada yalnız değiliz. Koş. Hadi. Hadi buradan çıkalım. Kim bunlar ya? Bu esrarengiz... Aa, Dünya Kupası başlıyor. Tamam, son turnuvaya girdik. 5. turnuva tek takım mıydı? Tamam. Bir ön hazırlık maçı yaptık herhalde biz. Arkadaşlar, Dünya Kupası başlıyor. Bilgi. Tsubasa. Polonya, İngiltere, Rusya ve Fransa'yı yenmeliyiz. Polonya, İngiltere, Rusya ve Fransa'yı yenmeliyiz. Turnuvanın bu bölümünü kazanmak zorundayız, yoksa gidemeyiz. İlk maç ama yine de çok önemli olacak. Tam hatırlayamıyorum. Son turnuva olmayabilir. Göreceğiz bakalım. Arkadaşlar çok çok heyecanlı bölümlerdeyiz artık. Şifreyi vermiyorum. Taktiğimize bakıyorum. Oyuncularımız aynı. Tekrardan görüşeceğiz. Tsubasa artık sona doğru yaklaşıyor. Eğer bu 5. turnuva değilse son 6 maça girdik diyebilirim. Tam hatırlamıyorum. Lütfen yazmayın. Biliyorsanız bile yazmayın.
Açıyorum böyle. Yani ben şu anda bir sonraki maça bile girmiyorum. Sizinle beraber açıyorum ki heyecanı beraber yaşayalım diye. Hatırlamak istemiyorum. Sürpriz olsun istiyorum. O yüzden lütfen spoiler içeren mesajlar atmayın. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz daha fazlası için, daha fazla seri ve daha fazla videolar için Kırmızı Kep'e abone olabilirsiniz. Aboneyseniz sevdiklerinize Kırmızı Kep'i tavsiye ederek artık 25.000, sizin tabirinizle Road to 25.000 hedefine de biraz daha bizi yaklaştırabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Kırmızı Kep'te Tsubasa serisi devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.